Olay dört Ağustos akşamı İzmir Konak'ta bulunan bir otelde meydana geldi. Otel odasında silah sesinin duyulması üzerine durum polis ve sağlık ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri bir erkeğin yanında başından vurulmuş halde bir kadının görülmesi üzerine kadını hemen ambulansla hastaneye sevk etti. Yapılan incelemede erkeğin kasten yaralama, gasp, mala zarar verme, hırsızlık suçlarından kayıtları bulunan yirmi beş yaşındaki Muhammed S, kadının ise yirmi iki yaşındaki Şenay A olduğu, olayda kullanılan silahın da Muhammed S'ye ait olduğu tespit edildi. Şenay A'nın Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakım servisindeki tedavisi sürerken Muhammed S ise tutuklandı.